Merhaba gençler, bugün spor sahası yapacağız. Yanımda Oğuz var. Sen niye öyle bir salaklık yaptın gerizekalı? Gel bakayım buraya.
<laughs> Düştüm kanka, ne bileyim. Merhaba gençler bu arada.
Oh, sonunda bitti. Şimdi dört tane spor sahası yapacağız. Hemen yavaştan başlayalım. İlk futbol sahasından başlayalım kanka, gel.
Kanka!
Ha.
Burası yüzme sahası mı?
Neresi lan, ne yüzme sahası? Mal, gel buraya.
Bu bu.
Şuraya şimdi bir kale yapmamız lazım kanka.
Çekil, o iş bende. Çekil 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 çekil.
Kanka bak, benim aklımda bir plan vardı. Sen nasıl bir şey düşünüyorsun? Düzgün bir şey yap.
Ee, düzgün mü? Şöyle dur bekle. Örümcek ağı nerede?
Sen bir yap. Kötüyse ben kendi bildiğimi yaparım. Hangisi güzelse onu kullanırız. Yap bakayım ne yapacaksan. Ben basket sahasından başlıyorum.
dokuz, on, bir, on iki, on üç, on beş mi?
Ne sayıyorsun lan?
Dur lan, yanlış saydım galiba.
on beş on beş doğru saydın.
He, öyle mi?
Evet.
O zaman şuradan şöyle yapsak. Şuradan beş desek.
Bakayım buraya nasıl bir şey yapabiliriz ya. Sallıyorum bir şeyler, bakalım ortaya ne çıkacak. Yani bence böyle bir şey olabilir. Ortasını hangi renkten yapabiliriz? Kırmızı mı yapsam acaba? Kırmızı güzel ya. Deneyeyim bakayım. Bak güzel yap ha.
Ya yapıyoruz işte be, gelip bakarsın.
Tamam. Basket şeyi kolay ya sahası. <laughs> Direkt e, yerleri boyuyorum böyle. Şey dikeceğim bir de. Çubuk dikeceğim. Bir tane de örümcek ağ koyacağım. <laughs> Tamam işte.
<laughs> Oo, tamam.
Baya kolay yani. Şimdi bunun tam ortası şurası. Şuraya dikmem lazım bunu.
Top ağlarda. Bak bakayım.
Dur bir dakika kanka, şunu bir bitireyim. Şöyle. Heh, benimki de böyle olacak.
Aa, kendime smaç bastım.
Bakayım. Aynen bak, tamam. on numara abi, yapmışsın güzel aynen.
E tamam.
Ama şunun arkasını şöyle yapsana ya, dur daha güzel olur bak.
Bence böyle daha güzel olur, ne bileyim.
Diyorsun.
Şurayı da şöyle.
Aynen aynen, onu da ben yapacaktım şimdi.
Oldu mu? Böyle mi lan? Herhalde böyle değil mi?
Vallahi ben hiç hiç böyle kale direği görmedim.
Valla ben de görmedim de Minecraft'ta böyle kardeş, yapabilecek bir şey yok. Kanka bitiremedin mi lan? Senin iş kolaydı bir de.
Yok kanka, şey neydi? Ee, yanlış yapmışım da baştan <laughs> yaptım.
Ya geri zekalı. Biliyordum, bana bırak onu <laughs> dedim sana. Zaten buraya da yanlış yapmışsın. Nereyi doğru yapıyorsun ki Allah için ya.
Gene gece oluyor ya. Lanet gelsin sana. Kanka şimdi sen bu bak bu tarafı yaptın ya, atıyorum sen bir diğer tarafı kolay yapardın ama ben sayımları baştan yaptım. O yüzden
Ben saymadım ki, direkt şey yaptım, kafadan yaptım ama. Tamam işte doğru yapmışsın. Baya güzel yapıyoruz lan. Ben bu kadar güzel yapacağımızı düşünmemiştim ha. Öyle gelişi güzel yaptık ama.
Ego.
Ortaya güzel bir şey çıktı. Ya ağlama be, ağlama. Bir kere de ağlama. Bir kere takdir et beni ya. Bu kıskançlık ne, ben anlamıyorum ki seni.
Değil mi? Ay.
<laughs>
Çok kıskanıyorum ya. Ben ileride nasıl yapacağım Aykut gibi Minecraft'ta saha. Çok kıskanıyorum. Bak bu şu kalenin güzelliğine bak. Bak atlayasım geliyor bak. Bak içinden geçiyorum kalenin.
Aynen güzel. Tabii oğlum, ben yapıyorum yani. Kardeş bir rahat bırakır mısın beni? Yapamıyorum bak.
Tamam tamam. <laughs> Top koyalım mı ortaya? Geç Aykut ortaya.
Evet çok komik geri zekalı. Yukarıdan bir baksana. Hoş olmadı mı?
Abi böyle kale mi olur ya? Kaleler bok gibi. <laughs>
Vallahi sen yaptın onları. Benim aklımda başka bir plan vardı.
Sen aptal mısın?
Evet. Hayır. Ne diyorsun lan gerizekalı?
<laughs> Ben hala topumuz olmadığı için üzülüyorum Aykut. dört sahada da seni kullanmamız lazım.
Kardeş sen varsın işte. Voleybol mu tenis mi? Bence bir tenis yapalım buraya ya.
<laughs> Tenis, tenis!
Tenis sahası şöyle oluyor. Ben görmüştüm Antalya'da, bekle. Tamam böyleydi. Ondan sonra nasıldı ya?
Vallahi benim bildiğim en büyük tenis. Şey neydi? Hani bu raketle oynuyorsun ya masanın üstünde o.
Daha büyüğünü görmedin yani.
Görmedim. Ama istersen en büyük raketi verebilirim sana.
<laughs> Yok yok, iyi böyle.
Evet tamam.
Şimdi bundan sonra nasıl? Bir dakika şimdi aklıma tam gelmiyor ki. Ortasından da bir çizgi geçiyordu sanırım. Tam hatırlamıyorum ama buna benzer bir şeydi yani sağ.
Ay kafama yapıştı.
Ay mal ya. <laughs> Oğlum senin kadar malını görmedim ha.
Alta niye koyuyorsun oğlum?
Kanka iki katlı. Teniste iki katlı olur mal.
Bunu unuttum, unuttum, unuttum. Tamam unuttum.
Bu kadar cahil olduğunu belli etme lütfen. Valla voleybolu bilmiyorum kanka. Direkt kafadan yapacağım.
Ben de bilmiyorum.
Bunun direkt ortasına <laughs> şey koyacağım, bekle. Kanka ben şimdi voleybol sahasını tam hatırlayamıyorum ama sanırım şöyle bir çizgi vardı. Aynısı diğer tarafta da vardı, bu kadardı sanırım.
Çizgiyi sanki çok A'ya yakın koyuyorsun. A'ya. Hani bence şuradan tam ortadan geçiyordu ama ne bileyim.
Ya koy gitsin işte yani, uğraşıyorum. <laughs> Doğru mu yapıyoruz onu da bilmiyorum ki, herhalde böyle bir şeydi, tamam.
<laughs>
Şöyle bir yukarıdan bakalım kanka.
Eksik var mı? Bence on numara oldu lan. <laughs> Bayağı güzel olmadı mı?
Oh yeah.
Kanka şimdi ne yapacağız biliyor musun? Bak buraları camdan kapatacağız. Evet gençler, şimdi bayağı bitirdik yani, gördüğünüz gibi camlarla falan kapattık. Ee, kapı koyacağız. Kapı koyduktan sonra da bitireceğiz. Şuralara ben yol falan yapacağım. Hani bir şeyler yapacağım yani, böyle güzel bir yol. Ama onları sonra yapacağım. Şimdilik sadece kapı koyup bitirelim diyorum da kapıyı şuraya koysak kanka. Direkt e, çitin önüne geliyor. Bak şuralara kapı koymayı düşündüm de olmuyor.
Kanka kenardan girilir zaten sağlara şeylere. Hani direkt ortadan girilmez, kenardan girilir. Ben delikleri açayım, sen şey yap bence.
Ben şöyle düşünüyordum kanka, gel bak.
Ha tamam hadi futbola futbola öyle gir. Hani baskete de öyle girsin.
Diğerlerine girilmiyor işte, aynen. Oraya nasıl girecekler?
Kenardan girsin kanka. Kenardan girsin.
Tamam bence oldu kanka. on numara olmadı mı abi? Bence oldu valla. Yapmamızı istediğiniz şeyler varsa da yorumlara yazabilirsiniz gençler. Bu bölümden bu kadar da videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.